Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan muhteşem görüntüler geldi. Sangu setten yeni karesini paylaştı. Sangu'nun setine hayranları gül ve kalp emojisi oyuncağını gönderdiler. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.